ATTİLA İLHAN yirmi dört altmış bir. Alo? Alo? Ahmet? Ahmet, beni Fevzi Paşa Bulvarı'na çağırdılar. on ikinci ağacın altında bekleyeceğim. Ahmet, beni neden çağırdılar bilmiyorum. İzmir'in yabancısıyım Ahmet, korkuyorum. Sabaha dönmezsem telefon edersin Emniyet Nöbetçi Müdürlüğü'ne. yirmi dört altmış bir. Şu para sende dursun. Ne olur ne olmaz. Rıhtımda İstanbul Oteli var bilirsin. Kapıcı İbrahim'den Çilli Ferah'ımı sorarsın. Benim için bir yalan uydur. Telgraf geldi de acele gitti. Nasıl bilirsen öyle yap. Ahmet, benim senden başka arkadaşım yoktur. Yarından sonra mektup gelecek. Yırt at. Unutma. Ferah'ına giderken karanfil götür. Tarafından söyle, o Turgut köpeğine yüz vermesin. Ahmet, beni Fevzi Paşa Bulvarı'na çağırdılar. Ahmet, beni neden çağırdılar bilmiyorum. Birazdan kalkıp gideceğim namus belası. Ben İzmir'in yabancısıyım, kimseyi tanımam. Ahmet, benim senden başka arkadaşım yoktur. Sabaha dönmezsem telefon edersin Emniyet Nöbetçi Müdürlüğü'ne. yirmi dört altmış bir.